kaç yoktur yaramam aşk deyince ötesini arama, oy al baba en bir bitimi var ama o oh. sıhhatlı verdi kafkaslardan aşağıca. açacağız Azerbaycan bayrağı ede Karabağ'da açacağız Azerbaycan bayrağını ede Suranede açacağız Dağlara çenli şenle güle gam düşende Ruhum bedenden oynar yadıma sen düşen de, Dağlara çen düşen de, gam düşen de Bu kala taşlı kala, çılgınlı taşlı kala Korktunem yar gelmeye, gözleri yaşlı kala Bu kala taşlı kala, çılgınlı taşlı kala Korkarım yar gelmeye, gözleri yaşlı kala Allah'ın emri hiç olmayaydı. Bu kadar gala, taşlı gala, cıngılı taşlı gala. sokak müzisyeniyim. Burada güzel türkülerimizi söylüyoruz. Bunun yanı sıra kardeş ülkemiz olan Azerbaycanlı türkülerini söylemeye gayret gösteriyoruz. Tabi burada Azeri vatandaşlarımız çok fazla. Benim piyano öğretmenim de Azer Azerbaycanlıydı. Ee, onlardan öğreneceğimiz çok şey vardı. Öğrendik çok şükür. Ufak ufak onlar da onların da istedikleri şarkıları yapmaya çalışıyoruz. Keza kendi içimizden geldiği zaman da her zaman söylüyoruz. Sokakları güzel türkülerle, güzel şarkılarla neşelendirmeye gayret gösteriyoruz. Sizleri seviyorum. Sizi sokağıma beklerim. Hoşçakalın.